Pari, neden telefonunu açmıyorsun?
Benim adım Priti. Lütfen sakin olmaya çalışın. Şu anda iyi. Bugün küçük bir kaza geçirdi.
Rajeev! Ee, Rajeev nerede? Rajeev!
Pari, Pari benim.
Rajeev! Rajeev! Rajeev!
Pari bana bak, senin yanındayım. Seninleyim.
Neeti biliyor musun, bugün Rajeev'i gördüm. Beni o getirdi. Buna eminim.
Pari buradaymış gibi. Eminim. Kolyesi bir an saatime takıldığında kalbim duracak gibi oldu. O kadının kolyesi Pari'ninkiyle aynıydı.
Bir kez karşıma çık Rajeev. Sana sıkıca sarılıp ağlamak istiyorum.
Asla suçluluk hissetmiyorum. Neden sence? Ha? Çok basit. Çünkü onu sevmiyorum.
Seni seviyorum Rajeev. Seni çok özlüyorum.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.